Şafii mezhebine göre kadına dokunmak abdesti bozuyor. Bunun sebebi nedir? Neye dayanarak bu hüküm verilmiş?
Şafiiler Maide suresinin altıncı ayetine dayanarak bu hükmü veriyorlar. O ayette Allah-u Teala şöyle diyor. Yani dayandıkları kısım şu. Evlamestümün nisa diyor. Lamese karşılıklı birbirine dokunmak. Kadınlara dokunduğunuz zaman. Şimdi bakalım burada ne diyor Allah? Gerçekten abdest bozuluyor mu? Şey, yani bir abdest bozma işi var mı? Burada diyor ki eğer hasta olursanız, yolculuk halinde olursanız, biriniz kendini rahat hissettiği yerden gelirse, yani tuvaletten gelebilir, yatmış uyumuş oradan gelebilir. Çünkü gayet o manaya geliyor. Evlamestümün nisa ya da kadınlarla birbirinize dokunduysanız. Şimdi bu kelime devamlı mecaz olarak kullanılır Kur'an-ı Kerim'de karı koca ilişkisini anlatan kelimeler. Bunun karı koca ilişkisinden başkasının olamayacağını ayetten herkes rahatlıkla anlar. Felem tecidü mâen feteyemmemu saiden tayyiben. Su bulamazsanız tertemiz yüzeye teyemmüm edin diyor. Bir yukarıda su bulunduğunuz zaman ve in kuntum cünüben fattahhar, cünüpseniz iyice temizlenin diyor. Yukarıdaki cünüplüğün yerine kadınlarla birlikte olmak anlamını veriyor. Dolayısıyla kişinin elini kadına dokundurmasının abdest bozmayla uzaktan yakından ilişkisi yok. Yani bu fetvanın doğru olma ihtimali sıfır.